Orada hop bir
<laughs>
Çok iyi.
Neyse arkadaşlar.
Tövbe tövbe. O ne ya öyle? İlk ezberlemiş çocuk gibi alfabeyi. Bugün sizlerle beraber oynuyoruz.
Jenga!
Ve yanımda Denize de var. Kendini belli etti yine. Ya bakın orada bir delik var.
Evet. Koş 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 koş.
Neyse burada da mı var? Herkes burayı atladığına göre. Evet. Bakın beyler oradan bu tarafa doğru gidiş var mı? Yok. Of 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 şu atla. Of çok iyi. Şuraya atlayın bakın. Arkadaşlar Deyzeli, Deyzeli sen dün köpeğin ağzına sokmuştun.
Tamuk.
Ne?
Tamuk.
Yüksek sesle söylesene mi?
Tamuk.
Arkadaşlar Pamuğa tavuk diyor kendisi. Tavuk diyor ya. Tavuk. Ben tavuk sonunda tavuk soktun anladım. Ya niye atlıyordunuz? Orada da mı delik var?
Tamuk.
Aa varmış.
<laughs>
Herkes. En aşağı gidebiliyoruz mu? Aa birisi oradan bir şey düşüyor. Hadi bunu mu ittiriyoruz? Beyler aşağı düşeceğiz.
Orada bir, oradan gidebiliyorduk.
Hop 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 hop.
<laughs> Üç kişi kaldı.
Bakıyorsun öyle bir de mağdur ederim. Bak.
on altı kişi.
Bakıyorsun öyle bir de mağdur.
<laughs> Çok çirkiniz ya.
Evet. Aa bak şurada güzel. Bakıyorsun bu değil. Şuraya. Bu da çok kötüymüş. Aa bu güzelmiş. Dur. Bakıyorsun öyle bir de mağdur. Oğlum hadi bir de de ölün. <laughs> Uf uf uf. Aa biri uçuyor, hile yapmış. <gasps> Oha. Bakıyorsun öyle bir de mağdur.
Hiçbir şey yapmadın ki mağdur.
Bakıyorsun öyle bir de mağdur. Evet şimdi devam edeceğiz. Neyse sen de tavuğu köpeğin ağzına tavuk mu soktun?
Tamam.
Tavuk. <laughs> Ya niye direkt atladın?
on beş on beş.
on beş on beş. Tövbe tövbe on beş on beş olunca ne oluyor arkadaşlar? <laughs>
Az önce on altı on altı.
Aa şurada bir şey var, atlayayım mı oraya?
Atla.
Kıs kıs çık. Kurtulup da burası yıkılır mı? Hayır. Beyler gelin bakın buraya atlayın ya. Aa ben burayı ittireyim bari. Bakıyorsun öyle bir de mağdur ellerimiz olsun. Arkadaşlar ittiremiyorum. Ya yardıma gelin.
Ne öyle konuşuyorsun?
Yardıma gelin. Aa kazandık. Birinciyiz orada olduğumuz için. Çok şanslıyız. Çok şanslıyız.
Herkes öldü.
Mor bir yerdeyiz sanırım.
Beyler şimdi burası yok. Lacivert ve mor mu ben de anlayamadım. Ee, seni bana bağla. Bağla yüreğimi bana bağla. Atlarken kimi orada kalıyorsun? Ha? Adamım atlarken kimi orada kalıyorsun? Dur şurada bir delik gördüm sanki. Ne? Tower Windows mı? Kimse Windows olamadı mı? Hiçbir şey anlamadım ki. Çünkü İngilizce biliyorum ha. Ekran bozuldu. Ne yaptınız ya siz? Sürekli tura girip girip çıkıyoruz tövbe tövbe. Seni bana bağla bağla bağla.
Tavşan saniye kaç olmuş baksana.
kırk bir.
Bayağı, bayağı bir uzun sürmüş saniye.
Hayır.
Bayağı bir uzun sürmüş arkadaşlar saniyemiz.
Bak. Seni bana bağla bağla yüreğim. Niye atlıyorsun? Atlarken kimi orada kalıyorsun? Şurada bir şey görürsem atlarken kimi orada kalıyorsun yapacağım.
on beş on beş. Tavşan en sevdiğin oyun ne?
Game over mı? Ne bileyim. Ya var ya sevdik.
on dört on dört. <laughs>
Ne yapıyordunuz siz? Ama ben böyle nasıl bileyim? Bağla, bağla, seni bana bağla, bağla. O sırada benim duruş. Bağla, bağla, seni bana bağla, bağla, bağla. Ölsene.
İğrenç görünüyoruz.
Ölmüş numarası yapayım mı? Nereden yapılıyordu? Ha. Bu mu?
Evet.
<laughs> Aa canım bitti. Ah. Hemen ayakta kaldım.
Ölmüş numarası değil, bir kere öldün.
Nasıl ki oldu?
Bu öldüm bir kere.
Puh. Lol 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 bebek lol bebek sen lol bebek. Neredesin lol bebek? Ya hadi bak o adam hep uçuyor ya. Seni bana bak. Of of jenga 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 jenga.
Uç, uçtu gerçekten.
Uç uçtu gerçekten. Ya.
Aa, uçmuyormuş, yürüyormuş.
Of of o da gitti.
İki kişi.
Bana bana seni bana bağla bağla yüreğim yüreğim. Game over mı? Game over kazandım mı demek kaybettim mi? Birisi yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Unuttum da. Bakın herkes ölsün bence. Game over neydi ya? Kazanmak mıydı?
Herkes, herkes bu tura geçemedi.
Game over kaybetmek miydi ya? Evet evet kaybetmek nasıl? Hadi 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 bakın. Şimdi ne yapacağız?
Bence, bence Game Over'ı kimse, kimse geçemedi.
Bir yerlerde zıplayalım. Hadi. Game over, game over, game over. Ee, abi hadi ben atlarken kimi orada kalıyorsun mu yapsam şu an?
Bala bala yürüyor. Dur, atlarken kim orada kalıyorsun? Bala. Ben şöyle bir tane adam var. dört, üç, iki, bir, sıfır. Yine game over olduk. Atlarken kim orada kalıyorsun? Buçuk. E ben?
<laughs> Game Over'ın en sevdiğim renk.
Game over sevdim.
Üstü, üstüm, bizim üstümüzde olduğumuz blokta. En sevdiğim renk o.
Mavi mi?
Evet, en sevdiğim mavi bu mavi.
Koyu mavi, lacivert mi? Atlayın atlayın. Buraya atlayan kurtuldu valla. Benim gibi akıllı olanlar. Bakın bu arayı açın, araya atlayalım. Diyenler el kaldırsın tabii ki de. Bakın bunu atarsak bence daha iyi olur. Adam atar. Ha, ben atayım aşağı düşeyim. Tamam buna diyor oğlum. Olmuş. Herkes diyor orada. Gelsenize. Ah ya.
Büyük zıplayabiliyorsun.
Ne?
Geri oraya dönebilirsin.
<gasps> Uf, buraya gelenler yaşadı. Dört kişi kalmış bak, kazanabiliriz. Oy. Uy taka hapsi. En sevdiğin en sevdiğiniz balık da benimki hamsi. Oy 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 oy.
Benimki hamsilerin hamsisi.
Hamsilerin <gasps> Ben kazandım.
Ben sen kaz.
Game win'im, game win'im, game win'im, ben kazandım. Bayrak bizde, bayrak bizde. Game over mı? Day story wins mi? Game over, day story wins mi? Ha, birkaç kişi game over, birkaç kişi day story. Bu ne? Ha? Jenga mı bu? Ne diyor, ne diyor? Artı mı? Artı artı. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> Desene hani o yer vardı ya. Hatırladın?
Evet.
Burası şey işe yarıyor. Bak. Burası şey işe yarıyor bak. Bak buradan oraya ölüm yeri koyuyorsun. Yes. Bak. Bu çok iyi de ben bunun altında kaldım. Hayır. Aşağı düşersem ne olur ki ben?
Öyle.
Ben ölünce herkes bitiyor. Çok iyi. Kazananlar buraya gidiyor. Çok eğlenceli arkadaşlar. Oraya kim gitti ki? Kimse mi? Vay be be.
Aa, orada on, orada on altı diyor, orada on üç.
Aa, birisi var. <gasps> Hop attı.
Çok iyiydi.
Neyse arkadaşlar, artık veda mı yapsak? Çünkü bayağı bir uzun süre sürmüş bak.
Evet ya, on dakika niye ara geçti arkadaşlar ya, böyle şey çok şey oyun ya. Hiç ayağa bak istiyorum ya. Ne yapacağız ya?
Neyse artık vedalaşıyoruz.
Evet.
Nasıl olsa çok uzun süre sürdü. Siz de sıkılmışsınızdır.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Beni sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Videoya beğeni atın. Yorum yazanlara kalp atarım. İşte videoya jenga yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Oynamanız şeyi kazanırsanız buraya gidiyorsunuz. Kesinlikle oraya gidin. Çok güzel bir duygu oluyor. Böyle insanları öldürürsünüz. Hadi görüşürüz. Bye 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 bye. Ama sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın sakın. Sakın.